Alo?
Ne yapıyorsun?
Hiç.
Canın mı sıkkın?
Biraz.
Ne oldu?
Boş ver.
Merak ettim. Adamlar rahatsız etti mi tekrar seni? Şu müteahhitler.
Yok. Rahatsız eden olmadı.
Ben hariç.
Bazen senin gibi biri olmak istiyorum. Cesur. Acımasız.
Ne yapardın?
Benim canımı yakan herkesi cezalandırırdım ama öyle kafasına sıkmazdım.
Cimcikler miydin?
Şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara. Öp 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 doyamadım. Sündü o gerdana, bir çıkar ki meydana, geldi uyma şeytana. Bak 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 duramadım.